7. dersimize hazır mısın Hamza?
Hazırım.
Bu sefer kedimizi silmeye gerek yok. O kalsın. Çok zaten kuklalarla işimiz de yok bu sefer. Yalnız bir arka plan ekleyelim. İn biraz aşağıya. İn. Evet, bak orada room 1 diye bir şey var. Onu ekleyebiliriz.
Olur.
Tamam. Kediyi biraz sol alt köşeye doğru al. Ama altta biraz boşluk kalsın. Tam dibine alma. Getir. Biraz daha üste çıkar. Biraz daha üste. Orada kalsın, tamam. Bu derste yapacağımız şey aslında bir sayı tahmin oyunu. Şimdi bilgisayar aklından bir sayı tutacak. O tuttuğu sayıyı bir yerde bizim saklamamız lazım. Ona ne diyorduk?
Değişken.
Evet. Gel bakalım değişkenlere. Bir değişken oluştur. Adını ben girebilirim. Hatta büyük harflerle girelim şöyle. Sayı olsun adı. Sayımızın yukarıda şu anda gözüktüğünü görüyorsun. Şu anda dursun hatta o. Şimdi rastgele bir sayı tutmasını sağlayalım bilgisayarın. Onu nereden yapıyoruz hatırlıyor musun? Bir kere kullandık sanki geçen derslerde.
Hı. Görünüm.
Hayır, operatörlere gel. Bak orada hangisi olabilir?
Şu.
Evet o. Al ondan koy oraya. Şimdi bilgisayarın tutacağı aklından sayı 1 ile 50 arasında olsun. O yüzden sınır olarak 50 yazıyorum oraya. Ne zaman başlasın? Bayrağa tıklandığında başlasın. Hatta bir dakika, bu sefer farklı bir şey yapalım bence. Bayrağa tıklandığında değil de kuklaya tıklandığında da bazı şeyleri başlatabiliyoruz. Bu sefer kediye tıklandığında olsun. Yine gel olaylara. Bak bu kukla tıklandığında diyor. Evet, al onu en üste koy. Biraz daha üste koy. Biraz daha sola çek. Yanda boşluk var. Tamam, kalabilir orada. Artık bayrak tıklandığında değil de bu kukla tıklandığında başlayacak programımız. Bu 1 ile 50 arasında bir sayı tutuyor. Hatta onun üstüne basabilirsin. Bas. Çift tıkladığında çalışır o. Bir daha bas. Hatta tek tıkladığında çalışıyor değil mi? Çift değil. Evet, bir tane sonuç döndürüyor 1 ile 50 arasında. Tamam, şimdi değişkenlere gel bakayım.
Bak orada değişkenimiz 0 yap diye bir şey var. Onu seç. Değişkenimizi seçelim. Neydi değişkenin adı?
Sayı.
Evet, zaten bir tane var şu anda. Bilgisayarın rastgele seçtiği sayıyı sayıya eşitlememiz lazım. Nasıl yapacağız onu? Onu alıp evet, bunun içine attığımızda o hangi değeri döndürüyorsa sayı ona eşit olacak artık. Ve programın içinde ona sayı diye ulaşacağız biz. Değişkeni oluşturmaktaki maksadımız zaten bu. Bunu al en üste koyabilirsin. Birleştirebilirsin programı. Tamam, ilk başta sayıyı oluşturuyor. Hatta şu anda kuklaya tıkla. Kuklaya tıklandığında çalışacak artık. Bir daha tıkla. Bir daha tıkla. Görüyor musun? Üstte sayı sürekli farklı sayılar geliyor. Tabii ki o sayının görünmesini istemeyiz. Çünkü biz tahmin edeceğiz onu. Sayının görünmemesini nasıl sağlayacağız yukarıda?
Şuradan.
Evet. Onu kaldırıyorsun. O da gidiyor. Bu sayıyı 5 hakta tahmin etmeye çalışacağız. O yüzden kontrole gel. 5 kez dönecek bazı şeyler. O yüzden evet. O sayılı döngüden alıyorsun bir tane. İçine tıkla. Ben 5 yazayım buradan. 5 kez dönecek bu. İçinde olacak olaylar. Şimdi içinde ilk başta kedi bizden tahmin isteyecek. Onu algılamadan yapıyoruz. Bak, what's your name diye sor ve bekle diye bir şey var orada. Ondan al. Koy döngünün içine. Yazısına tıkla. Ben oraya yazayım. Sayıyı tahmin et diyelim. Bir de şöyle parantez içinde 1 ile 50 arasında olduğunu kullanıcıya belirtelim. Tamam. Şimdi böyle çalıştır istersen bir nasıl oluyor bakalım. Evet, şöyle bir şey çıkıyor bak. Hatta istersen kediyi biraz daha yukarı al çünkü sadece kafası gözüküyor. Heh, bu şekilde ayarlayabiliriz. Tamam. Böyle dursun. Şimdi biz oraya bir sayı girmediğimiz sürece program orada bekliyor. Yani döngü şu anda dönmüyor 5 kez. Zaten dönse sürekli biterdi hemen. Çok hızlı çalışıyor biliyorsun. Biz buraya veri girdiğimizde ancak şey sonlanıyor. Durdura basabilirsin yukarıdan şimdilik. Şimdi bizim oraya girdiğimiz sayı nerede tutuluyor? Cevap diye bir şey var bak. What's your name'in altında. Cevabı koy oraya. Değişkenlere gel. Oradan da sayıyı al. Biz sürekli ne yapacağız? Cevapla sayıyı.
Karşılaştıracağız.
Evet.
Evet, bir büyüktür alabilirsin mesela oradan. Bir de küçüktür al almışken. O da lazım olacak. İkisi de lazım. Tamam. Başka burayla işimiz şu anda yok gibi. Tamam. İlkinin içine yazabilir, getirebilirsin onları. Cevabı. Sayıyı da. Tamam. Cevap sayıdan büyükse. Eğer bizim girdiğimiz cevap onun tuttuğu sayıdan büyükse bize diyecek ki sayımız daha küçük diyecek. Bizi yönlendirecek bir de. Hani bulmamızı kolaylaştıracak. Böyle eğerle işleri nasıl yapıyoruz? Yine döngünün olduğu yerden, kontrolden. Bak orada eğer kullandık daha önce ama bu sefer değilse olanı alalım.
Şuraya.
Evet, döngünün içine atabilirsin. O şart, biraz önce şart yazdık alttaki. Onu da eğerin şartı yapabilirsin. Ortadan evet tutarsan hep beraber gider. Şimdi yapmışken diğer şartı da yapalım. Altta kaldı. Cevapla sayının kopyasını çıkart. Üzerine sağ tıkla. Getir. İçine at. Yine cevabın kopyasını oluştur. Onu da oraya at. Tamam. Şimdi bir de şeyin kopyasını çıkart. Şu ya da kopyasını değil, yandan alabilirsin. Eğer değilse al bir tane daha. Bunu da döngünün içindeki eğerin değilsenin içine koy. Evet, şöyle bir yapı olacak. Bu şartı da o eğere koy. Şimdi bak program şurada şöyle çalışıyor. Eğer bizim girdiğimiz cevap sayıdan büyükse içine giriyor. Değilse değilse tarafına atlıyor. Orada da bir eğerle karşılaşıyor. Yani şurada bir eğerle karşılaşıyor burada da. Bu sefer buna bakıyor. Eğer burası sağlanmışsa buradaki kodları çalıştıracak. Ama sağlanmamışsa şuradaki kodları çalıştıracak. 3 tane yol var orada. Yani 3 yol dediğimizde şu boşluklar zaten. Burası, burası, burası. Oraları daha doldurmadık. Şimdi ilk şart doğruysa ona bakalım. Bize şey diyecek demiştik. Sayımız daha küçük. Gel görünüme. En üstte bak 2 saniye boyunca merhaba de var. Al ondan. Merhabanın içine tıkla. Bunun kopyasını çıkart. Bu sefer nereye koyacağım? Evet, oraya koyacaksın. Ben sadece oradaki küçüğü büyük yapacağım.
Evet, bu sefer sayımız daha büyük diyecek. Ama bu şartta sağlanmadıysa, yani alttaki değilse çalışırsa ne demek oluyor aslında?
Doğru tahmin ettik.
Değil mi? Aynen. Cevap eşittir sayı olmuş oluyor o zaman. Çünkü cevap sayıdan büyük değil. Cevap sayıdan küçük değil. Demek ki cevap eşittir sayı. Ve yani biz sayıyı bilmiş oluyoruz o zaman. Oraya da yine bunun kopyasını çıkart. Bu sefer 2 saniye boyunca değil de biraz daha fazla söylesin. 4 saniye diyelim mesela. Buraya da tebrikler bildin diyelim şöyle. Tabii artık sayıyı bildiysek döngünün daha fazla dönmesine gerek var mı?
Yok.
O yüzden ne yapmamız lazım?
Döngüyü durdurmamız lazım.
Hı hı. Aslında döngüyü değil tüm program duracak. Nereden de o? Kontrol mü?
Hmm. Evet.
Evet, durdur tümü diyor. Nereye atacaksın onu? Yani bildin diyecek 4 saniye boyunca sonra duracak, bu kadar. Geriye aslında tek şu kaldı. Diyelim ki 5 kez bu döngü dönüp durdu şunun içinde. Yani sayıyı tahmin et dedi, şuralar çalıştı, tekrar tahmin et dedi, tekrar tahmin et dedi. Hiçbirini de bilemedik 5 kez boyunca. Sonra ne yapıyor? Döngüden çıkıyor değil mi? Şurada. Artık 5 kez çalışıp o döngü bitiyor.
Evet.
Eğer sayıyı bilemediysek orada ne demesi lazım bize?
Sayımız şu.
Evet, sayıyı söylesin değil mi bize? Biz de bilelim sayının ne olduğunu. Onun için yine şu kedinin konuşma baloncuklarından lazım. Onun kopyasını çıkart istersen. Herhangi bir tanesinin. Konuşma baloncuğu, o soru sorma. Evet, getir onu, koy. En aşağıya koyabilirsin, evet. Çünkü en son onu söyleyecek. Bunun için şimdi iki metni birleştirmemiz lazım. Operatörlere gel önce. İki metni birleştirme, bak aşağıda Apple ve Banana diye bir şey var.
Şu mu?
Evet, o. İçine de koyabilirsin şimdilik. Apple'ın içine tıkla. Sayımız bir boşluk bırakıyorum. Banana tarafına ne gelecek sence?
Sayı.
Hı hı, bir kopyasını çıkart onun.
Tamam. 2 saniye boyunca değil de onu da 4 saniye boyunca desin. Gel bir oraya tıkla. Hemen geçmesin orası. Onu da 4 dedik. Şimdi test edelim madem. Nasıl çalıştırıyorduk?
Şuradan. Ay.
Önceden orası olduğu için evet. Oraya gittin. Orası değil bu sefer. Bu kukla tıklandığındaydı. Tıkla. Giriyorum ben. Ortadan bir şey seçersek daha rahat olur. 25 dedim. Sayımız daha küçük dedi bana. 15 diyorum. Daha büyük dedi. Demek ki 15 ile 25 arasında bir şey şu anda. 20 diyeceğim. Daha küçük dedi. Demek ki 15 ile 20 aralığına geldi şimdi. Bu arada iki hakkımız kaldı galiba. 18 dedim. Daha küçük dedi. 15 ile 18 arasında o zaman. Ya 16.
Ya 17.
Aha. Ne girelim?
17.
Evet. Sayımız 16'ymış. Şimdi söyler zaten. Bu şekilde çalıştı. Bir de bilmeye çalışalım şimdi. Bir daha test edelim. Hatta istersen şimdi tam ekran yap bir. Öyle bakalım bir de. Yine 25 girdim. 15 girdim yine. 20 girdim. Bu sefer 20 ile 25 arasında o zaman. 22 girdim. Tebrikler bildin dedi, evet. Bu şekilde. Çıkabilirsin tam ekrandan. Sonraki derste görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.